Herkese selamlar, ismim Selim. Bir sneaker koleksiyoncusuyum. Bu kanalda sneaker ve giyim ürünlerinin kutu açılımlarını ve incelemelerini yapıyorum. Bugünkü videomuzun konuğu Adidas Response C L Bad Bunny. Bu ayakkabı Adidas'ın Bad Bunny adlı müzisyenle özel işbirliği içerisinde ürettiği bir ayakkabı. Hemen ayakkabının kutusunu açmaya başlayalım. Öncelikle bu yandan açılır kutu işleri beni çok cezbediyor, çok seviyorum. Hemen kutumuzun yarısını kenara koyduk. Bizi içinden Adidas'ın bir tane poşeti, e, karton poşeti karşılıyor. Bunlar çok kullanışlı, bunları seviyorum. Herhangi bir eşyanızı meşyanızı taşıyacağınız zaman dışarıya giderken güzel oluyor. Şöyle Adidas logosu var. Bunu da koyduk. İçinden onun dışında çok ilginçtir. Bir taşıma torbasıyla ayakkabının kendisi çıkıyor direkt. Ayakkabının kutusunun içinde başka bir şey yok. Kutuyu da hemen birleştirip yana koyalım. Bu çok güzel bir detay arkadaşlar. Hani ayakkabınızı hem dışarıda bir yere taşırken götürmek için güzel bir aslında paket. Onun dışında ayakkabı dışında herhangi bir eşyanızı da taşıyıp dışarıda bunu çanta olarak kullanabilirsiniz. Üzerinde Adidas'ın ve Bad Bunny'nin logolamaları var. Aynı şekilde kutu üzerinde de Adidas'ın ve Bad Bunny'nin logolamaları vardı. Hemen bu bez torbayı da açalım. İçinden ayakkabılarımız çıksın. Arkadaşlar bu ayakkabıyı ben gerçekten çok severek aldım. Bunu da satmak için aldım bu arada. Giymek için değil, satmak için aldım. Ama satamazsam hiç umurumda değil. Çünkü paralaya paralaya giyerim. Çünkü ayakkabı inanılmaz hoşuma gitti. Hemen bu paketini de yana koyayım. Ayakkabının kendisine gelelim. Şimdi arkadaşlar belki bu silüet size bir yerden tanıdık geliyor. Eğer bu ayakkabı sneaker işine birazcık meraklıysanız. Çünkü bu ayakkabı bana kalırsa New Balance'ın beş yüz otuz modeline çok benziyor. Ki keza fikrimce Adidas pay alamadığı daddy shoes dediğimiz pazardan daddy shoes nedir? Baba ayakkabısı. Genelde babalarımız böyle çok rahat gözüken, birazcık chunky gözüken, hani böyle dışarıya doğru böyle albenleri olan, dışında bez materyaller kullanılan ayakkabıları giymeyi sever ya. Bu kendi içinde bir pazar yarattı daddy shoes diye. Bu, bu ayakkabı aslında daddy shoes kategorisinde faaliyet gösteren Adidas'ın nadir ayakkabılarından. Genelde bu pazarı Skechers ve New Balance gibi markalar alıyor. Ki bu ayakkabı da keza New Balance'ın en popüler model olan beş yüz otuza oldukça silüet olarak benziyor. Şimdi burada Adidas'ın üç çizgisini görüyoruz, stripes'ını.
Bu çizgileri dışarıya dikmişler. Yani üç boyutlu bir şekilde gözükmesi için dışarıya dikmişler ve bunlar kalın bir plastik malzemeden, parlak ve kalın bir plastik malzemeden üretilmiş. Muhtemelen gece parlayabilir bunlar. Emin değilim ama flash tutunca parlayabilir malzeme gibi geliyor bana, reflektörlü. Hemen ayakkabının dış tabanına gelelim. Dış tabanında Adiwear yazıları var burada. Onun dışında ne diyor? For Motion diyor. Böyle bir dış taban karşılıyor bizi, janjanlı şekli olan. Orta taban aslında Adidas'ın farklı modellerinden de alışık olduğumuz Adiprene teknolojisini kullanılan bir orta taban. Adidas'ın birçok orta taban, dış taban teknolojisi var. Genelde dış tabanda ya işte bu şekilde e, özel işbirliğinde kullanılan Adiwear, For Motion veya Continental'in bir takım kauçuk e, dış tabanları olsun veya sert bir takım malzemeler olsun kullanıyorlar. Ama orta taban bizim konfor için ilgilendiğimiz en önemli alan. Orta tabandaki teknolojiler çok önemli. Orta tabanda Adidas'ın en popüler teknolojisi Boost teknolojileri arkadaşlar. Onun dışında Boost teknolojilerini çok beğenmeyen, hani Boost teknolojisi nedir? Strafor köpüklerini sıkıştırılarak bir araya getirilip kullanıldığı orta tabanlar. Bunun birçok ayakkabısı var. Pure Boost'lar var, Ultra Boost'lar var, normal Boost'lar var. Birçok farklı ayakkabısı var Adidas'ın. Ama Boost'ları çok sevmeyenler için alternatif olarak sunduğu bir orta taban teknolojisi var burada. Bu da Adiprene. Bu Adiprene Adidas'ın birçok ayakkabısında orta taban teknolojisi olarak kullanılıyor. Hatta Adidas'ın Yeezy markasının bazı modellerinde de bunu orta taban teknolojisi olarak kullanıldığını görüyoruz. Şimdi janjanlı bir orta taban. Bad Bunny'nin logolamaları var. Yine çeşit çeşit ayakkabının yerlerinde. İç tabanda zaten Adidas ve Bad Bunny logolamalarını görüyoruz. Onun dışında arka tarafta tek göz var. Bu da Bad Bunny'nin ikonik e, markalamalarından birisi. Onun dışında ayakkabının genel olarak hafif bir yapıya sahip olduğunu söyleyebilirim. Bağcıkları birazcık daha krem renginde, off-white renginde diyebiliriz. Onun dışında kenarlarda destek olarak deri malzemelerimiz var ama ayakkabı genel olarak bez malzemeden kullanılmış yazlık bir ayakkabı diyebiliriz. Gayet hava alabilir bir yapıya sahip. Arka yastıklaması rahat, dil yastıklaması çok güzel bence. Gayet rahat ve öyle pofuduk bir yapıya sahip. Onun dışında iç tabanı hemen geçelim. İç tabanı çıkaralım. Evet. İç tabanda koyu bir üst malzeme var bizim. Burada gördüğümüz koyu olması iyi. Çünkü koyu olduğu için çok fazla tüylenme vesaire göstermeyecektir. Onun dışında burada köpükle yumuşaklaştırılmış bir iç taban görüyoruz. Haricinde ayakkabının tabanında karton fiber malzeme var. Dikişler oldukça nizami duruyor. Kalite kontrol olarak baktığım zaman ayakkabının bir yerlerde çok fazla bir hatası yok gibi, oldukça kaliteli duran bir ayakkabı. Peki bu ayakkabıyı ne zaman, nereden, kaç paraya aldığımla alakalı detaylara geleyim. Arkadaşlar bu ayakkabı Mart iki bin yirmi iki tarihinde çıkmış. Çıkış fiyatı yüz altmış dolar yurt dışında. Türkiye'ye ise iki bin yüz elli dokuz T L ile gelmiş. Mart iki bin yirmi iki tarihinde çıktığında bu ayakkabının kur ortalama on dört virgül yetmiş yediymiş. Bu ayakkabının normalde o günkü kurla iki bin üç yüz iki bin dört yüz T L'ye gelmesi lazımken bu ayakkabı iki bin yüz elli dokuz T L'ye gelmiş. Yani kur avantajıyla gelmiş. Bu bir avantaj. Cebe koyduk. Dedik ki ürünleri alırken yurt dışı fiyatıyla karşılaştıralım. Çünkü adam yüz dolardan sattığı ürünü dolar on liraysa ülkeye bin lira, bin yüz lira, bin iki yüz lira getiriyorsa mantıklı ama iki bin liraya getiriyorsa mantıksız. Ama bazı durumlarda bu olay avantajımıza da dönüyor. Muhtemelen bu adam bunu kur düşükken ithal etti ama lansmanın tarihini bekledi. Bu sebeple kur avantajımız var. Çıktığı tarihte bu ürünün iki bin üç yüz iki bin dört yüz lira Türkiye'ye gelmesi lazımken iki bin yüz elli dokuz T L'ye gelmiş. Bu cepte, bu avantajlı. Bir de ben ne yaptım arkadaşlar biliyor musunuz? Adidas'ta sürekli alışveriş yaptığımdan dolayı birikmiş kuponlarım vardı. yüzde otuzluk bir kuponum vardı ve bu ürünü Adidas özel kategoriye koymadığı için, kupon kullanılamaz kategorisine koymadığı için yüzde otuz kuponu da yapıştırdım. Bu ürünü bin beş yüz on bir liraya satın aldım. Bu ne anlama geliyor? Bu ayakkabının değeri arka tarafta borsada artsın artmasın. Ben bu ayakkabıyı çok uygun bir fiyata kapattım. Çünkü ayakkabı zaten kuru fiyatından daha uyguna gelmiş. Ben bir de ona yüzde otuz kupon yapıştırmışım. Yani çok daha uygun fiyata almışım. Normal iki bin dört yüz iki bin beş yüz T L'ye gelecek bir ayakkabıyı bin beş yüz T L'ye almışım. Neredeyse yarı fiyatından bahsediyoruz. Haliyle benim uygun aldığım bir ayakkabı. Burada hani bu finansal okur yazarlığın da ne kadar önemli olduğunu görüyoruz aslında. Bilinçli bir tüketici olup ürünün ya asıl fiyatı nedir, ülkemize nasıl geliyor, bu ürünü getiren adam bu üründen ne kadar para kazanır, bu gibi hesaplamaları yaparak aslında bir ürünü almanın mantıklı olup olmayacağına karar vermekle alakalı detaylardan bahsediyorum. Ben bu ayakkabıyı arkadaşlar bu videoda incelediğim ayakkabıyı satmayı düşünüyorum. Dediğim gibi satamazsam hiç umurumda değil. Muhtemelen giyeceğim. Çünkü ayakkabıyı çok sevdim. Ama açıklama kısmında bir Shopier linkinde ben bu videoda incelediğim ayakkabıyı tek bir adet kırk beş numara kendi bedenim. Ayakkabı true to size bu arada, kendi bedeninizi alabilirsiniz Response C L modellerinde. dört bin T L fiyatına satışa koydum. Neden? Çünkü bu ayakkabının fiyatı yüz altmış dolarla çıkmış. Bir de iki yüz otuz dolara kadar da çıkmış. Hem ben uygun almışım hem de ayakkabı kendisi değerlenmiş. Haliyle iki yüz otuz doları şu anki günümüz kuruyla hesapladığım zaman ortalama bu fiyata geliyor. Ben bu ayakkabıyı dört bin T L Shopier'de satışa koydum. İsterseniz bu ayakkabı bu videoda incelenen direkt asıl orijinal ayakkabıyı aşağıdaki linkten satın alabilirsiniz. Dediğim gibi ayakkabıyı çıkış tarihinde aldım. Adidas'ın kendi sitesinden aldım. Ee, indirim kuponları olayı çok önemli. Bu indirim kuponları meselesinden daha önce bir tane Adidas Campus seksen S Tuveli videomuzda bahsettik. O videoyu da kartlardan ulaşarak inceleyebilirsiniz. Detaylı bilgiyi zaten o videoda verdik. Onun dışında arkadaşlar bu gibi avantajlardan ya bu ayakkabıyı alın, bunu giyersiniz veya bu ayakkabıyı alın, bunu satarsınız tarzı tavsiyelerde bulunduğumuz bir Telegram grubumuz var. Bu tarz avantajlı durumları, kuponları, indirimleri, yeni çıkan ayakkabıları, haberleri kaçırmamak için o Telegram grubuna katılın ki sizi bilgilendireyim. Onun dışında son olarak malzemelerden falan birazcık bahsettim. Şimdi birazcık dokunma testi yapmak istiyorum açıkçası. Bu bez malzeme zaten çok yumuşak bir malzeme. Ee, hoşuma giden bir bez yapıya sahip. Bağcıklar oldukça yumuşak, kaliteli duruyor. Şu dışarıdaki kalıbı koruyacak deri ve dikiş malzemeler de oldukça kaliteli durduğunu söyleyebilirim. Onun dışında dış taban zaten oldukça sert. Orta taban ise bizim konforla alakalı asıl önemli olan yapımız dedik. Bu da oldukça yumuşak bir yapıya sahip arkadaşlar. Adiprene'yi ben gerçekten yastıklama teknolojisi olarak seviyorum. Bahsettiğim gibi böyle bastırınca içine ne kadar kaçtığını az çok videoda da görebiliyorsunuz diye düşünüyorum. Dil kısmı dediğim gibi çok hoşuma gitti. Oldukça pofuduk bir yapıya sahip. Onun dışında bu ayakkabıda bahsedeceğim ekstra bir şey yok. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenin demeyeceğim. Çünkü ben klasik YouTuber değilim. <laughs> Değil mi Sinan? Neyse arkadaşlar, beğeniyorsanız beğenirsiniz. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi günler. Hoşça kalın.